Kuyruklu yıldız mı, uzay gemisi mi? Eylül ayının son gecesiydi. Kanada'nın güneyinde sessiz bir hidroelektrik santralinin üzerinde yalnız bir martı duruyordu. Kaptan. Hava serindi. Gökyüzü ise olağanüstü parlaktı. Sanki yıldızlar yaklaşan sessiz bir vedayı hissediyor gibiydi. O gece gökyüzünde son kez parlayan bir kuyruklu yıldız vardı. üç I Atlas. İnsanlar ona yıldızlar arası misafir diyordu. Ama bazıları fısıldıyordu. Ya bu bir kuyruklu yıldız değilse, ya bir uzay gemisi ise? Kaptan diğer martılardan farklıydı. Denizde balık peşinde koşmak yerine gökyüzünün ışıklarını izlemeyi severdi. Santralin gürültüsüne karışan su sesi onun için bir müzik gibiydi ve bu müziğin üstünde her zaman bir yıldız parlıyordu. O akşam santralde çalışan mühendis Elif çatıya bir teleskop bırakmıştı. Gökyüzü açıktı, hava berraktı. Kaptan merakla teleskopa yaklaştı. Küçük gagasını merceğe değdirdi ve bir anda gözleri büyüdü. Gökyüzünde uzun bir gümüş kuyruk süzülüyordu. Sanki bir fırça karanlık göğün üzerine ışıkla bir çizgi çekmişti. Kaptan anlamasa da Elif teleskopun yanındaki not defterine şöyle yazmıştı. üç I Atlas yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beşte Güneş'e en yakın noktasına ulaşacak. Ama o gece teleskopun gösterdiği şey sıradan bir kuyruklu yıldızdan çok daha fazlasıydı. Yapılan incelemeler çok ilginç bir şeyi ortaya çıkardı. üç I Atlas'ın kuyruğunda demir yerine parlayan nikel parçacıkları bulunmuştu. Bu bilim insanlarının daha önce çok az gördüğü bir durumdu. Normalde kuyruklu yıldızlarda nikel demirle birlikte olurdu. Ama Atlas farklıydı. Kuyruğu sanki ışığın içinde dans eden metalik bir parıltıya dönüşmüştü. Bazı uzmanlar bunun sıradan bir kuyruklu yıldız değil, uzay kökenli bir mühendislik kalıntısı olabileceğini öne sürdü. Elif bu tartışmaları radyodan dinlerken sadece mırıldandı. Uzayda kim bilir ne kadar çok gizli yaşam saklıdır. NASA verileri üç I Atlas'ın kuyruğunda karbondioksit ve siyanojen gibi gazların da bulunduğunu ortaya koydu. üç I Atlas, güneş rüzgarıyla tuhaf bir yeşil parıltı oluşturuyordu. Ama bu parıltının kaynağı henüz net değildi. Bazı ekipler az miktarda iki atomlu karbon molekülü olabileceğini düşünüyorlardı.
Bazılarına göre ise bu ışık henüz tanımlanmamış yeni bir molekülden geliyordu. Kim bilir, belki de bu nikel iyonlarının manyetik titreşimlerinden doğan yeni bir ışık türüydü. Kuyruğun yeşil parıltısı santralin su yüzeyine düşüyor, Kaptan Martı'nın gagasına kadar yansıyordu. O an gökyüzüyle yer aynı renge bürünmüştü. Ekim'in son günlerinde üç I Atlas güneşe o kadar yaklaştı ki artık teleskoplarla bile görülemez oldu. Işığı güneşin ateşinde kayboldu. Ama radyo dalgaları hala bir şeyler söylüyordu. Zayıf, ritmik bir titreşim. Adeta kalp atışı gibi. Elif defterine yazdı. Görünmüyor ama konuşuyor. on dokuz Aralık gecesi üç I Atlas güneşin diğer tarafından yeniden belirdi. Bu kez kuyruğu eskisinden daha parlak, daha düzenli yanıp sönüyordu. Bilim insanları not etti. Işık aralıkları düzenli. Kaptan santral çatısında bu ritme kanat çırptı. Elif ise teleskopa eğildi, gülümseyerek fısıldadı. Belki de bu kuyruklu yıldızların dili. Bazı gözlemevleri bunu sadece plazma etkileşimi olarak açıkladı. Ama bazıları hala inanıyordu. Bu bir sinyal olabilir. üç I Atlas yavaşça uzaklaşırken kuyruğundaki nikel iyonları güneş ışığını hala yansıtıyordu. Sabah olduğunda gökyüzü gümüş yeşil bir renk aldı. Nehir yüzeyine düşen ışık ince bir metalik çizgiye dönüştü. Elif defterine son satırını yazdı. Kuyruklu yıldız mıydı, uzay gemisi mi? Belki de sadece evrenin bir selamıydı. Kaptan Martı gökyüzüne baktı ve kanatlarını sessizce kapattı. Belki o da anlamıştı. Sessizlik bile bazen bir mesajdır. Yeter ki duymayı bilelim.